Selam arkadaşlar, ben Kayra. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi bildiğiniz üzere ben nasıl oyun yapılır diye 2-3 tane video atmıştım. Ve devamı da gelecek bu arada. Ve hani sınıfta bir arkadaşım dedi ki hani benim bilgisayarım yok. Ve ben de fark ettim ki ben bu videoların hepsinde bilgisayara ihtiyacınız olduğunu fark ettim. Ben düşündüm evde, acaba ben bilgisayarsız oyun yapabileceğimiz bir uygulama var mı? Telefon, arkadaşımın bu arada telefon ve tableti varmış ama bilgisayarı yokmuş o nedenden dolayı. Ve daha sonra araştırdım ve karşıma Struct çıktı. Şimdi arkadaşlar Struct'ı App Store, Play Store üzerinden indirebilirsiniz. İndirdikten sonra kayıt oluyorsunuz. Ve ondan sonra hani buradan mesela başkalarının yaptığı oyunları oynayabilirsiniz. Evet, hani kendi oyununuzu paylaşıp başkalarının oynayabilmesini sağlayabilirsiniz. Hatta bakın burada oynanma mesela aşırı fazla kişi oynamış mesela bunu. Bu şekilde. Burada alttan oluştura tıklıyorum. Yeni oyun oluştur diyorum. Hani burada başlangıçta bir şey vermesi gerekiyor. Şu an sesler falan filan geliyor. Birazcık kısmayayım. Yani şu an hafif bir eğitim turu atıyor bize. Yani şöyle kısa bir eğitim turu falan. Yani böyle saçma sapan şeyler istiyor sizden. Mesela şu an oyna dedik. Bakın hani ama bakın mesela oyundayken dikey, hani normal dikeyken yatay pozisyona geçiyor. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde hani mesela yani bu tür oyunlar yapabilirsiniz ve bu Struct'ın alt tabanında Unity olduğu için de çok da güçlü bir oyun motoru oluyor mesela aynı zamanda. Yani yayınla var mesela, düzenlemeye döndüreceğim. Ben buradan her şeyi sildim, sıfırdan bir şey olsun. Bakın şu an mesela temayı da ayarlayayım. Tema normal bir durum olsun. Ve yani arkadaşlar burada her şeyi yapabilirsiniz bakın. Ve geri aldığım için şey de yaptı. Şu an arkadaşlar bakın buradan ekle diyorsunuz, karakterler mesela bir şey arayabilirsiniz. Ben mesela astronot diye aratıyorum. Mesela burada iki tane şey varmış. Ben uygula diyorum ve buraya sürüklüyorum. Ve bakın sadece oyna deyip bakın her şey hazır. Ve kod yazma bilmeseniz bile bundan oyun yapabilirsiniz. Bakın böyle bu karakterleriniz hazır ve bununla kendi oyunlarınızı yapıp yayınlayabilirsiniz. Hatta bazen Unity kalitesinde de yayınlayabiliyorsunuz, ancak tabii bir para ödemeniz gerekiyor onun için. Hani çok güzel. Hani her şey var.
Hani gördüğünüz üzere. Ve mesela ben mesela canavar mı istiyorum? Mesela oyunda canavar mı olsun istiyorum? Hemen buraya canlı var, canlı var yazdım. Tamam, canavar diye aratıyorum. Mesela bakın burada böcek canavar var mesela. Bunların şöyle şöyle mesela sürekli mesela yani buna özelliklerini de ayarlayabilirsiniz. Mesela hangi takımda, hani mesela takımlı bir oyun ya, hangi takımda olduğunu ya da yani davranışlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ya da hani buradan ayarları, mesela güçleri, hani güçleri, canları. Mesela hani bu aşırı zor bir şey canavar olsun diyeyim. Ben bunun yani canını 2000 yaptım. Tamam, yapabilirsiniz. Size kalmış. Ve bunlar direkt size gelmeye başlıyor. Animasyonlar fazla iyi değil ancak hani adı üstünde bu mobil bir oyun arkadaşlar. Yani mobil. Yani mobilden bahsediyoruz. Yani hasar mekaniklerinin olması, kamera mekaniklerin olması bile ayrı bir olay. Şu an bayağı kendimi kaptırdım. Ve canımız azalıyor. Ve altımızda canımız var. Yani bunları bakın mesela şu atımı kullandım. Böyle saldırmaya başladı. Yani oldukça zor bir boss bu oldu. Yani bu şekilde mesela şöyle bir karakter ekleyeyim ve bunun takımı, bakın takımlar farklı olsun. Mesela bu yeşil takımda olsun derim. Oyuna dersem bu karakterin bize saldırması gerekmekte. Ama şu an onlara saldırıyor. Ve gördüğünüz üzere bize de saldırmaya başlıyor ve büyük ihtimalle bizi öldürecek. Evet. Bakın bu mesela animasyonları bile yapmak saatler alabilir. Ama siz bunları yapabilirsiniz. Ve hani bence öneriyorum. Başlangıç seviyesinin çünkü çok güzel. Hatta belki başlangıç seviyesi değil. Bunu Unity'ye aktardıktan sonra belki Play Store'a bile sürebilirsiniz arkadaşlar. Aşırı tam olarak bilmiyorum o kısmını ama sürebiliyorsanız çok iyi. Para bile kazanabilirsiniz. Çok kolay. O yüzden yani ben diyeceğimi dedim. O zaman hoşça kalın. Bay bay.